Birbirinden değerli ürünler sofralarımıza ulaşana kadar birçok aşamadan geçer. Hiç şüphesiz ki insan hayatında olduğu gibi ağaçların da düzenli gelişme göstermeleri ve bakımı önem arz eder. Meyve üreticilerinin bereketli bir hasat dönemi geçirmeleri için yaptıkları önemli uygulamalardan bir tanesi de budamadır. Bu programımızda yaz aylarının vazgeçilmez meyvelerinden şeftalide budama konusunda çok önemli detayları Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Ünal'la birlikte İzmir Selçuk'tan sizlerle paylaşacağız. Şimdiden tüm izleyicilerimize iyi seyirler dilerim. Evet, şu an budama yapılan büyük bir şeftali bahçesinde Profesör Doktor Ali Ünal hocamızla birlikteyiz. Hocam programımıza hoş geldiniz. Şeftalide budama ile ilgili önemli bilgileri paylaşacağız ancak ondan önce budama nedir ve şeftalide budamanın öneminden biraz bahseder misiniz bize?
Meyve verimliliği ve ağacın ömrü bakımından meyve türleri içerisinde budama yönünden en hassas olan meyve türüdür. Budama birçok kademede yapılabilir. Biz bunu ilk fidan dikerken yapıyoruz. Buna dikim budaması diyoruz. Fidan söküldüğü yerde köklerin bir kısmı kaldığı için, dikimde de yeni kök oluşturacağı için tacında da benzer oranda budama yapılır. Fidan dikildikten sonra da şekil budaması yapılır. Bu meyveler tam verim çağına yatıncaya kadar devam eder şekil budaması. Burada ana gövdelerin, ana tacın oluşturması önemlidir. Ve şekil budaması sadece kış aylarında yapılmaz. Mayıs, Haziran aylarında, yaz aylarında da şekil budamasında ağaca doğru şekil verebilmek için ağacın dallarının ucuna alınması, dalların açılarının genişletilmesi gibi işlemlerle daha doğru şekil vermek mümkündür. Çünkü eğer biz yaz budaması yapmazsak kış ayında daha fazla dal çıkarmak zorunda kalırız ve daha kalın dal çıkarmak zorunda kalırız. Bu da yara yerlerin büyük olmasına neden olur. Bir de şekli vermek, erken verime yatmayı geciktirmiş oluruz. Yaz aylarında yapılan işlemler, uçalma, dal açı genişletme, dal bükme gibi işlemler ağaçların erken verime yatmasını da sağlar. Yaz budamasının bu yönüyle de yararı vardır. Her yıl fidan diktikten sonra tabii ağacın gelişmesine bağlı olarak bu dozu değişebilir. Yazın budama genelde daha az yapılır. Yani esas budama kış aylarındadır. Ama kış aylarındaki budamanın derecesini azaltmak için, dal çıkarmayı azaltmak için yaz budaması şarttır meyvecilikte. Şeftalide de benzer şey yapılır ve daha önemlidir. Şeftalide tam verim çağına yattığı zaman da Yaz budaması yapılması zorunludur. Çünkü meyve ağaçlarında budama yaparken şekil vermeyi sağladığımız gibi biz meyve seyreltmesi de yapıyoruz. Mahsul budamasında ilk amaç meyveyi seyreltmektir ve ağacın iç dallarında, alt dallarında ışık almasını sağlayacak şekilde ana dallardaki dalları seyreltmek, kesmektir. Tabii ki meyve seyreltmesi sadece budamayla olmaz. İri meyveli olan şeftali, elma, armut gibi meyvelerde daha sonra Haziran dökümü dediğimiz meyvelerin fındık ya da o 1-2 santim olduğu dönemde seyreltme de yapılabilir. Yapılması zorunludur zaten. Eğer seyreltme yapmazsak çok meyve olur, meyve kalitesi düşer ve daha sonraki yıl meyve oluşturacak yeni dalların oluşmasına da engel olur. O nedenle budamanın çok yönlü yararı vardır ve budama meyve ağaçlarının ömrüne de etki eder, sağlığına da etki eder. Doğru budanmayan bir ağaç daha kısa ömürlü olur. Budanmayan ağaçlarda ileride kalın dal kestiğimiz için o yerlerin kapanması zor olur. Bilhassa sert çekirdeklilerde kalın dal kesiminde zamk çıkarır. Halk arasında pus de denir bunlara. O ağacın bir tepkisidir yara yerlerinin açılması konusunda. O nedenle bazı meyvelerde, iri meyvelerde, bilhassa şeftalide her yıl düzenli budama yapılması zorunludur. Tabii budama yaparken en önemli şey ağacın her tarafında ışık almasının sağlanmasıdır. Çünkü meyvelerde çiçek tomurcuğu oluşumunu sağlamak, o dallardaki yaprakların ışık almasını sağlamak mümkündür. Bu da budamayla ancak sağlanabilir. Yanlış budarsanız alt gözler genelde alt dallar ışık almadığı için meyvenin alt kısmı boşalır. Budayıcı hem meyve ağacının tek yıllık dalı nesidir? Çiçek tomurcuğu nerede oluşuyor? Bir dalı kestiğim zaman o dal gelecek sene nasıl sürgün verir gibi birçok fizyolojik olayı, dalın, ağacın morfolojik yapısını, tek yıllık dalı, çok yıllık dalı, çiçek gözlerini vesaire hepsini çok iyi bilmesi gerekir. Tabii ki budama ustaları bunu tam şey yapmaz ama onlara da doğru önceden budama gösterilirse onlar da o alışkanlıkları doğru yaparlar. Bazı ekipler doğru budayarak dekardan 4-5 ton alıyorlar ama yanlış budayanlar 1,5-2 ton alıyor.
Evet.